Turizm Otelcilik bölümünden yeni mezun oldum. Çeşitli yarışmalara katılıyorum. Katılmaya da devam ediyorum. Bunun en sonuncusu MasterChef Türkiye oldu. Bıçaklar bilendi. Yola devam. Bakalım hayırlısı. Özellikle annem çok istiyordu bunu 2 yıldır. Yaşım ufak olduğundan dolayı sürekli hani katılamıyordum. Ben 2 sene önce falan da video atıyordum ama hep şey geliyordu. 18 yaş altı değerlendirilmemektedir. Ben de haliyle katılamıyordum. En sonunda artık yaşımı doldurdum ve katılım sağlayabildim. Çok da güzel bir giriş oldu. Bakalım devam edeceğiz. Keşan Satır Et yorumu ile katıldım. Keşan Satır Et yemeği Edirne'mizin coğrafi işaretli bir ürünü. Ve bu ürünü hani moderne uyarlayıp daha çok nasıl desem birazdan hani fine dining restoranlarda, Michelin yıldızlı restoranlarda da bu oluyor. Mesela hani Türk mutfağını çok çeşitli bir şekilde inovasyon yapıp fine dining modern sunuma uyarlanıyor ve bu şu anda günümüzde moda. Ben de ondan dolayı bu şekilde kendimce bir yorum katarak güzel bir tabak hazırlamaya çalıştım. Orada şu şekilde ilk kapıdan yani arabayla çıktım, direkt şefleri gördüm zaten ve televizyonun içinde gibiydim böyle. Sanki beni almışlar, televizyonun içeri sokmuşlar. Ben o ortamı yaşıyor gibiydim ve çok garip bir duyguydu. Gerçekten çok garip bir duyguydu. Yani ilk böyle 3-5 saniye biraz gerildim mesela, hani tam böyle kas katı kaldım ama ondan sonra yavaş yavaş açıldım sohbetle vesaire. Güzel geçti benim için yani çok heyecanlıydı, çok mutluydum. Ve hani gün geçtikçe daha da beni insanlar hani tanımaya başlıyor, desteklemeye başlıyor ve ben bunu çok mutlu oluyorum. Hani o kadar beni sevmişler ve ailemi sevmişler ki. Ondan dolayı hani onlara da buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şu anda hedefimde ikinci tur geçmek var. Ve geçeceğime de inanıyorum inşallah, Allah nasip ederse. Daha sonra asıl zor olana ana kadroya girmek için yarışmaya başlayacağım. Asıl zor olan nokta bu aslında. Bakalım orada da hayırlısı neyse, nasibimize ne yazıldıysa olacak. Yaklaşık olarak benim 4-5 yıllık, 4 değil de 5-5,5 yıllık bir tecrübem var. Teoriyi sayarsak 4 yıllık, 3 yıllık bir mutfak geçmişim var. Çok fazla mutfakta çalışmadım. Ve benim asıl şansım şuradan geliyor. Ben genel olarak alakart restoranlarda çalıştım. Stajlarımı da orada gördüm. Fakat benim asıl şansım en son çalıştığım, yani şu anda bulunduğum mutfaktaki restorantımız. Volkan Erdal şefime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Her zaman Volkan Erdal şefime ve bütün ekibimize, yani hepsi Ulaş ustam olsun vesaire, bütün ustalarım her zaman arkamda durdu. Ondan dolayı bütün ekibime çok teşekkür ediyorum. Bütün ustalarıma çok teşekkür ediyorum.
Tunahan'la gurur duyuyoruz. Tunahan gibi ekibimizde birden fazla genç yeteneğimiz var. İnşallah onları da sıra sıra Edirne'ye katkı sunacak şekilde yetiştireceğiz. Ekip olarak biraz daha yenilikçiyiz. Gençlere daha çok önem veriyoruz. Daha çok Turizm Otelcilik Lisesi'nden öğrenciler, stajyerler alıp stajyerleri yetiştirdikten sonra ana kadromuza dahil ediyoruz. Edirne gastronomisini geliştirmek için temelden eğitimler veriyoruz. Çocukları sevgiyle bu mesleği aşılamak istiyoruz. Onları elimizde yiyorsa ne mutlu bize.